Evet, bugün Ömer'le top sektirme yarışı çekeceğiz. İlk ben alıyorum. Beni sayın ama, tamam mı?
Ben oyundan sıktım.
bir, iki, üç, dört, beş. Ömer olmaz. Sen ya sen de yapacaksın. Başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, dokuz, on, on dört, yirmi iki, yirmi üç, yirmi sekiz, otuz, otuz dört, otuz yedi,
Ya yeter, başım döndü.
kırk altı,
Ya başım döndü.
kırk yedi, elli, elli altı. Siz sayın kaç tane attım ben saymadım, başla.
Ya yeter, başım döndü.
Ömer sen de yapacaksın, bir sus. bir, iki, üç, dört, altı, on, on bir, on iki, on üç, on dört, kırk iki, yetmiş beş,
Of.
seksen iki, dokuz yüz, yüz yirmi altı, yüz yirmi yedi, yüz yirmi sekiz, yüz yirmi dokuz, yüz otuz. Ömer ya!
Yapamaz yaptır.
yüz otuz beşte kaldık, Ömer yüzünden bozuldu.
Ya yeter. Ya başım döndü. Bana ben yapayım. Ya artık da ben de yapayım. Ya ya. Anne. Anne,
Zeynep. Zeynep bak lütfen eve gideriz o zaman.
Anne ya vermiyor. Ya vermiyor.
İki yüz. Bekle bir dur, iki yüz.
Sen, sen de bana vermiyorsun.
Ay arkadaşlar yemek yemek ister misiniz? Arkadaşım. <coughs> Ya ne yapıyorsun ya, bir çekil. Arkadaşım yok sağ ol ben. Ama yemekte ne var biliyor musunuz? Arkadaşım bilmiyorum ne var.
Eslo.
Ben çay bir de lokma bir de lokma lokma da lokma bada bada ba. Bay <coughs> bay bay bay.